Yangınlar, kahpe fakları, korku çığları ve irin selleri. Suyu aç yırtan bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın vay. Pusatsız, duldasız, üryan. Bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim. Cellat nişangahlar aynasındasın. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yan lo kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnım şakına, vurur çakmak taşı kayalarıyla küfrünü medetsiz, munzur. Şahmurat suyu kan akar ve ben şairim. Namus işçisiyim yani, yürek işçisi. Korkusuz pazarlıksız, külelenmemiş. Ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kılsız bir rüzgar mısra dökeyim o. Sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bıçkılanmış bir dal gibi ayrı düştüğüm. Ömrümün sebebi, ustam, sevgilim. Yaran derine gitmiş, fitil tutmaz bilirim. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla. Düşün, uzay çağında bir ayağımız, ham çarık, kıl çorap da olsa da biri. Düşün, kimsesizlik, atom fiziği ve bizi biz eden amansız sevda. Atıp bir kıyıya ki zamanı, yarının çocukları gülleri için, her birinin ayva tüyü çilleri için, koymuş postasını, görmüş restini. He canım, sen getir üstünü. Uy havar, Muhammed İsa aşkına, yattığın ranza aşkına, dey dağları un eden Ferhad'ın gürzü. Benim de boş yanım hançer yalımı ve zulamda kan ter içinde asi. He desen koparacak dizginlerini, yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy, sevmişem ben seni.